Evet, merhabalar arkadaşlar. M S I'da grup aşamaları bu maçla ve bu maçı takip eden, hani bugünle diyeyim daha doğrusu, son gün bitiyor. Grup aşamaları bittikten sonra yarı finallerden başlıyoruz. Buna çeyrek final yok. M S I'da direkt yarı finalden başlanıyor. Şimdi seçim yasaklama ekranına gidelim. Mad Lions R N G maçı çok sağlam maç. Bu arada ben maçı izlemedim. Bu maç süresince ben dışarıdaydım. Dışarıda olduğum için de şey yapamadık. Bir de dün Cumar vardı. Daha doğrusu Riot etkinliği vardı. Riot etkinliği olduğu için de maçın analizini yapamadım. O yüzden bugüne kaldı. Şimdi sol tarafta Zoe, Thresh ve Senna yasaklamaları geliyor. Zoe neden yasaklıyorlar bilmiyorum. Mad Lions hiç oynamadı diye hatırlıyorum. Thresh zaten sabit. Senna da sabit bir yasaklama. Lee Sin, Udyr ve Renekton. Udyr, Renekton banlanmış. Bu kadar çok yani. Her maç aynı yasaklama. Yani Renekton mesela niye her maç? Mesela şu an Varus açık. Varus'u direkt rakip alıyor mesela. Varus açık görür görmez. Rumble Morgana açık. Onu takaslıyorlar. Şimdi burada Mad Lions şöyle bir güzellik yapıyor. Varus'u veriyor evet. Ama elinde ne oluyor? Humanoid'in çok sevdiği bir karakter. Lucian. Bayılıyor Lucian oynamaya. Lucian'ı alıyoruz. Rumble'la beraber karşısı Morgana ve Gnar alıyor. Gnar'ı da Armut'un elinden alıyorlar. Tekrar söylüyorum. Şimdi Kai'Sa seçiyor Mad Lions tarafı. Hemen ikinci seçim yasaklama ekranında Tahm Kench gidiyor. Varus'un yanında Tahm Kench biliyorsunuz ki sıkıntı. Bence burada kesinlikle ve kesinlikle R N G tarafı Tahm Kench'i alması gerektiğini düşünüyorum ben. Rumble Lucian'ı gördükten sonra. Neyse, Tahm Kench'i yasaklıyor, yasaklıyorlar Mad Lions tarafından. Bir de Twisted Fate yasaklanıyor. Jayce ve Nautilus. Nautilus'u bu arada Kaiser bayağı fazla oynuyor. Jayce'i de Gnar'a karşı seçim olarak yasaklıyorlar. Wukong eşleşmesini daha önce oynamıştı biliyorsunuz ki Gnar'a karşı. Armut'un Wukong'undan korkmuyorlar. Başka ne alınır Gnar'a karşı? Öyle çok da zaten bir tercih yok. İyi bir kör seçim diyebiliriz. Şimdi Alistar geliyor. Alistar ve Viktor geliyor. Sylas... Ha, Lucian var lan. Oğlum top lane'e Sylas alsa olmaz mı lan? Lan Armut. Almıyor galiba biliyorum ama Sylas oynamıyor değil mi? Aynen, Wukong alıyor. Abi bir şey diyeyim mi? Sylas'lık ha. Çerez Sylas'ı olacak orada. Bak can yakar. Çerez Sylas'ı R N G M R N G dinlemez biliyorsunuz. Ama Sylas özelinde. Neyse, Wukong da iyidir, fena değil. Neyse geçelim seçim. Bu arada bak, bu Wukong ne demek biliyor musunuz? Bir önceki R N G analizinde Armut yenilmişti koridorda. Ama büyük ihtimal Armut kendince ormancı tarafından bir şey olduğunu düşünüyordur belki. Belki koridorda ben hata yaptım bu sefer yapmayacağım diyordur. Bu eşleşmeye tekrar gidiyoruz. Bakalım maç esnasında neler olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada cidden R N G'nin orta koridor tarafı, ben hiç beğenmiyorum adamı ya. Adamların sanki... Oo yalnız orada bir dakika. Ee, yat oğlum aşağı.
Güzel. Şimdi diyeceksiniz ki izlemiş. Vallahi billahi maçı izlemedim. Yemin ediyorum izlemedim. Sadece sonucu biliyorum. Midlerine sallıyordum. Ben tüm R N G maçlarında midlerine salladım. Bak tekrar söylüyorum. Midi görüyorum diye salladım. Yapmayın, gözünü seveyim. Bu arada Varus Alistar da güçlü de. Ben tekrar söylüyorum. Varus, Jinx bu tarz karakterleri ben e, yanında Tahm Kench ya da Thresh yokken ben beğenmiyorum arkadaşlar. Ben beğenmiyorum. Bu arada Rell hiç oynanmıyor lan, fark ettiniz mi? Rell hiç yok piyasada. Rell diye bir karakter kalmadı. Abi Varus'un şu yeni rünü acayip güçlü arkadaşlar. Kayıtımız var mı? Kaydımız da var. Bu arada Viktor Lucian'a karşı kötü bir tercih değil arkadaşlar. Çünkü tamamen hani Lucian üstüne atladığında altına W serebiliyor. İşte ne bileyim e, Q atıp E atıyor falan, o takasa karşılık verebiliyor. O yüzden Lucian'a karşı Viktor fena değil. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, üst koridor tarafında e, Gnar'ın yine Armut'a karşı bayağı bir böyle darlıyor. Bakalım o koridordan neler çıkacak. Humanoid Lucian'ı cidden iyi ya. Ama bak yalnız şu an Viktor koridoru bayağı iyi oynamış lan. İkisinin de potu yok, canı kalmamış Lucian'ın. Oo, bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Bu arada şunlara acaba başkası böyle bir ürün giriyor mu ya? Şu keskin sağanağa başkası giriyor mu acaba? Şu Viktor'la E'leri koridorda tutturmak acayip önemli ya. Kolay gibi gözüküyor ama E'leri tutturmak zor. Bak gördünüz mü mesela Lucian hemen şey yapıyor. Hemen Q atıp oto atıyor. Hemen kaçıyor falan Phase Rush sayesinde. Bayağı okey olmuş oluyor Viktor Lucian'a karşı o yüzden. E tabi yenemiyor yine de. Okey duruyor işte. Lucian'ı hiçbir şey yenemiyor midde. Neredeyse. Bu arada bak az önce Morgana burada üstüne dönüyordu. Buraya totem attı biliyorsunuz ki. Bu M S I'de çok fazla yapılıyor bu. Tabii ki önceden de ormancılar karşı ormanı falan totemliyordu ama hani şu anki meta full Allah. Yalnız Humanoid sıkıntıya girdi. Hop öldü o. Geçmiş olsun. Tam E'sini kullandığı zaman denk geldi ya. E iyi var lan, kötü çıkmadık. Kötü çıkmadık. Şöyle ama Viktor'un ölüp asist alması Viktor için çok kötü değil arkadaşlar. Bunun da sebebi Viktor'un pasifi. Biliyorsunuz ki pasifinden artık stack alıyor. Yalnız Gnar üst koridor. Oha! O nasıl bir hasar lan? Armut'a acıdım. Armut işin zor kanka. Baksana bak. İlk maçın aynısı oluyor bu arada üst koridorda. İlk R N G eşleşmesinin üst koridorda koridor aşamasında diyeyim. Aynı şeyler oluyor. Şu rün Wukong'a karşı bayağı iyiymiş. Deneyin kesin. Yani gözüken o. Burada baksana tam Humanoid atlıyor, o sırada Morgana geliyor ama nafile. Rumble iyi geliyor ama. Evet, bu efsane işte bak. Bak bu efsane. Bu hareket çok önemli. Bak şimdi. Koridora bakın. Bir sürü minyon var değil mi? Hemen Lucian orta koridoru ittirmiş. Çoktan yolda. Rumble da burada zaten. Alistar'ı yakalıyorlar. Gördüğünüz gibi sıçratmasına rağmen ölüyor. Ve Varus farm kaybediyor. Tecrübe puanı kaybediyor. Yani ve Varus kaybediyor. Şimdi şöyle düşün, şöyle diyeyim size. Xayah Kai'Sa kaybettiği zaman uzayan oyunda bu karakterler güçlü yine. Veya uzayan oyunda zaten iş yapıyorlar falan.
Ama Varus'la sizin bu dakikalarda full baskınız olması lazım. O objektif etrafında bir şeyler yapmanız lazım falan filan. Hani bunlar önemli şeyler. Bunları yapamadığınız zaman Varus'la biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü şu an mesela Kai'Sa Alistar direkt all-in yapıp yani birden böyle rakibine tüm her şeyini atıp dalarsa biraz sıkıntı yaşayabilirmiş gibi duruyor. Yalnız bu keskin sağanak rünü inanılmaz bir met oldu. Bakın koridoru burada daha iyi gösteriyorlar. Her şey alınıyor neredeyse yani. Bak Gnar'a almış adam. Varus'a alınmaya başlandı. İşte Tristana'ya alıyorlar. Kai'Sa'ya alıyorlar. Acaba Vayne'e falan alınacak mı ileride merak ediyorum. Mesela neden alınmasın Vayne'e? Vayne'e de alınabilir. Vayne'e zaten çok atak speed kastığın için büyük ihtimal şey yapıyor. Bir de keskin sağanak böyle şey gibi gözüküyor hani. Ama keskin sağanağı genelde böyle burst damage çıkartan şampiyonlar alıyorsunuz. Yalnız. Lan! Oğlum Armut tek kesmiş lan. Oy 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 oy. Bir şey diyeyim mi? Bir dakika. Ne kadar çok hasar vurdu Armut. Oha. Oğlum çok vurmuş lan. Helal olsun. Yemin ederim helal olsun. Bu efsane oldu. Ha, genelde burst damage yani birden hasar bak. Tristana birden hasar vuruyor. Gnar işte koridoru kazanmak için alıyor. O başka bir mevzu. Kai'Sa birden hasar vuruyor. Varus birden hasar vuruyor. Varus onu vuruyor vuruyor tık tık yapıyor. Bir koyuyor Q'yu birden hasar çıkıyor. Yalnız burası yani üst, bak şöyle diyeyim arkadaşlar. Wukong Gnar eşleşmesinde şu an mesela Armut eşit minyon ve Gnar'ı bir kere öldürdüler. Şu dakikadan sonra tamam mı? Eşleşme şöyle gerçekleşiyor. Armut bu saatten sonra agresif oynayabilirse, yani sürekli her E'si geldiğinde rakibi atladığını düşünün. İşte ne bileyim o tarz oynayabilirse vay haline Gnar'ın. Öyle diyeyim size. Ve Elyoya üç sıfır oldu. Elyoya üç sıfır oldu arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Oo, o Morgana Q'su neydi? Oy abi şu Gala'nın şu sıçraları beni benden alıyor ya. Bak şu Gala'nın şu sıçralar beni benden alıyor ya. E? Aha. Yalnız Elyoya yok eder. Öldü mü lan? Kaybettik lan burayı. Oğlum adamlar inanılmaz iyi oynadı ya. Baksana oğlum adamların oynayışa. Bak Rumble burada diye bak. Rumble burada diye bak. Hop flash'e geldi. Flash geldi. İzle izle. Bak hop adam E'yi şimdiden açtı. Ultiyi dodge'ladı. Kalkan geldi. Üstüne Leona bir can. Alistar onu ittiriyor. Kai'Sa içeriye giriyor. Kai'Sa bir can. Kaçıyor. Burada da Rumble ölmek zorunda kalıyor. Abi olaya gel. Herifler inanılmaz iyi oynadı lan. Allah'tan Varus'ta kalmadı ha buraya kadar. Abi işte. Mesela şu an yalnız adama kötü dedik Viktor'a, yemin ederim hayatının maçını oynuyor adam ya. <gasps> Oy Allah'tan. Var ya yalnız Humanoid orada ölse ve rakip ölmese büyük sıkıntı ha. Bak çok büyük sıkıntıydı. Çok ciddi söylüyorum. Allah'tan adam da öldü. Tamam, Armut eşit minyon gidiyor bak. İlk eşleşmede farmda çok gerideydi Armut. Şimdi daha iyi. Burayı zaten izledik. Burayı geçiyorum. Aha. Morgana, yakal Morgana yakaladı. Hop tek yedi. Selamun aleyküm. Karzi Cleanse alsa daha iyi değil mi diyeceğim. Cleanse almış lan zaten. Aha. Abi herife bak ya. Görüyor musunuz Alistar'ın yaptığını? Adam biliyor lan orada olduğunu. Tamam basit gibi geliyor size. Abi ne var ya zaten oradalar ya. Kim söylüyor bunu? Crazy Boy otuz bir otuz bir otuz bir. O söylüyor. Yani abi kolay değil. Kolay değil. Şunu kolaya indirgemeyin. Ne olur. Adamlar oynuyor. Mesela orada ileri geri yapıyor ya, belki skill dodge'layacak, anladın mı? Karşıdan mesela ona E atsa, bir şey atsa skill dodge'layacak falan filan. Bak. Bak. Yat oğlum gala aşağı. Övdüğümüz iki gün yaşamıyor zaten. Güzel güzel. Orada mesela Kaiser'ın ultisinin kaçması bir şey ifade etmiyor. Neden? Adamın kaçacağı yere atıyorsunuz. Adam kaçmazsa zaten ölüyor. O yüzden güzel oluyor. Şimdi bak Varus'u biz oyundan düşürdük, tamam mı? Mad Lions Varus'u şu an acayip oyundan düşürdü. Ve Kai'Sa gibi rakibin üstüne atlayabilen şampiyonlar Varus, ne bileyim Ashe, Jinx, bu tarz şampiyonlara yanında Thresh, Tahm Kench bu tarz şampiyonlar yokken öne geçerse başına bela oluyor. Çünkü şu an o eşyalarla Kai'Sa Varus'un yanına gittiği an o Varus Arrivederci. Direkt bayılır yani. Arrivederci direkt bayılır demek Japonca'da. <laughs> Kitap okusaydınız bilirdiniz. Aa bak bu mesela Armut'la Karzi aynı koridorda kaldı. Armut base atıyor, güzel. Biraz daha erken base atsa güzel olur muydu? Alt koridora gidebilirdi sanki biraz daha erken atsa. iki üç milyon oradan kaybetse bottan alırdı sanki onu ama bilemedim. Okey, çok kötü değil. Cloud nine bu maçı bekliyor. R N G'yi yenerse, R N G'yi yenerse Mad Lions sıkıntıya giriyor. Yani Mad Lions'ın bu maçı kazanma ihtiyacı var, öyle diyeyim size. Ben öyle hatırlıyorum. Son günü takip etmediğim için biraz şeyden koptum, öyle diyeyim. Ama zaten ekranda Cloud nine'ı gösterdiğine göre bu maçın Cloud nine için bayağı bir önemi var. Mad Lions'ın kazanmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü zaten R N G ve Damwon bir ve ikiyi garantiledi zaten. Diğerleri kendi aralarında kapışıyor. Bak şu an Mad Lions kim güçlü? Kai'Sa güçlü. Kai'Sa'nın etrafında oynuyor. Çünkü Kai'Sa'nın olduğu yerde bir şey savaş çıkarsa, çünkü Rumble da orada olacak zaten. Rumble, Kai'Sa, Leona. Herkesi yok ederler. Herkesi yok ederler. O yüzden kule alıyorlar. Burada bot lane'den kule vermezse gelir. Bu arada Viktor ultisi az önce gördüğünüz gibi Lucian ultisini bozuyor arkadaşlar. Eğer tutturursanız böyle ilk attığınızda. Işınlanı da bozuyor. Yani o tarz şeyleri bozuyor. Malzahar ultisini bozuyor. Vel'Koz ultisini bozuyor. Öyle şeyleri bozuyor. Ne denir, ne deniyor ona artık bilmiyorum. Sindirme mi deniyor? Bir şey deniyor.
Şimdi bak, Mad Lions güzel yaptı. Ne yaptı? Biz hep ne diyoruz? Hani kule alırken kule vermedi. Şimdi bakın, Armut burayı bir tık savundu. Savunurken hemen üst koridoru aldık. Hemen üstümüze dönüp biz zaten hani Mad Lions tarafı üst koridorda gözükmemeye başladığı an R N G tarafı alt koridorda agresif bir şey deneyemediği için kuleyi alamadılar. Bu bizim için gayet güzel bir şey. Bunu yaptık. Şimdi ilk kulelerin hepsini aldık. Alt ve üst koridor. Orta koridor kulemiz kaldı. Onu da nasıl alacağız? Büyük bir ihtimalle alametle alacağız. Yalnız Wukong'dan Viktor'a bir ışından geldi. Ama o adam ölmez ya. Ölür mü? Oo, bayağı oha lan. Bayağı vurduk bu arada. Şimdi bak, bunu denemek çok mantıklı değildi sanki. Düşünüyorum, alamet yok. Orta koridor kulesini zaten alacağız. Bu hamle olmasa da alacaktık. Güçlüyüz. Ee, alt koridor kulesini verdik bu dönemde. Armut'un ışınlanını verdik. Bence çok mantıklı değildi. Bence mantıklı değil. Şu an mesela alt koridorunu ittiriyor. Mesela biz orta koridor kulesini verme ihtimalimiz çok yüksek şu an. Çünkü out position kaldık. Pozisyon dışı kaldık. Mesela bu üst koridora denenen olay, Shaho yine aynı şekilde orta koridora move'luyor. İyi bari orta koridor kulesini vermedik. Ama Ejder tarafındaki görüşü verdik. Humanoid üst koridorda rakibe farm kaybettiriyor. Fena değil ama rakibimiz... Oo güzel, Rumble'dan ulti geldi. Ejder'i verdik o zaman. Ben buna okeyim. Ejder'i verip üst koridor ikinci kulesini almak okey. Gnar'ı oradan geçirmiyoruz. Şu an Rumble inanılmaz oynuyor. Bak Elio'yu izleyin haritadan. Haritadan Elio'yu izleyin. Kai'Sa koridoru önde tutuyor. Bakın önde pushluyor. Elio'ya da üst koridora direkt sıçrayla dive geldi bak. Bu abi. İşte benim yani benim Mad Lions'tan istediğim bu kardeşim. Anladın mı? Benim Dark Passage'dan istediğim de bu. Ama olmuyor işte. Neyse, benim gibi mal adamla ne yapacaklar zaten. Şimdi bak, olay şu. Rakibe ejderi verdik. Ben her zaman yayınlarımda falan ne diyorum? Arkadaşlar ilk ejderi aldıysanız öne geçmek pahasına ejderi verebilirsiniz. Neden? Sağ takım kompozisyonu sol takım kompozisyonuna karşı öne geçerse Wukong yan koridorda Gnar'ı yenecek duruma geliyor ki geldi. Rumble bence uzayan oyunda daha güçlü Morgana'ya göre. Viktor Lucian'dan daha güçlü. Uzayan oyunda Kai'Sa çok güçlü. Varus güçlü. Hani biri çok güçlü, biri güçlü. O yüzden bence kesinlikle bu yaptığımız hamle bize çok güzel sonuçlar doğuracak. Bir hatanın üstünü bir güzel oyunla kapattığımızı düşünüyorum. Armut'tan bir ulti denemesi geldi. Yalnız çok çok hasar yedin Armut. Oo, çok... Neyse kuleyi aldık, güzel. Bak ikinci kuleyi aldık ama Viktor da üst koridorda alıyor mesela. Bak. İşte bu ee, aa. Hadi lan tuttur lan W. Hadi. <laughs> Tutmadı. İyi, kuleyi vermedik. Kuleyi vermedik. Helal Humanoid güzel ışından attı. Oğlum madem Kai'Sa arkadan gelecekti. Humanoid üst koridor kulesine atsaydı ya lan. Oha. Oha. O hasar ne?
Uy, Elyoya'nın doca bak. İzle. Rumble'ı izle. Zınk. Oha, oradan biri geleceğini mi tahmin ettin sen? Sen ciddi misin Elyoya? Şimdi yine diyecekler abi ne var ya? Bence çok büyütüyorsun ya. Ne var ya onda? Seyit Demir dört. Bak işte bu. Bu dön abi. Dön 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 dön. Hiç gerek yok. Hiç, hiç gerek yok reis. Orman varsa, görüş varsa, yampiri varsa al alayını. Onlar da yokmuş yalnız ha. Onlar yokken sanki orası bak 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 bak. Elyoya'nın attığı hasara bak bak. Hop. Q kaçıyor burada. Morgana'dan bak. Hasara bak. Rumble çok O P. Ne yapıyor lan o? Aa! Abi diyorum bu adam kötü. Biz de bok gibi oynuyoruz Mad Lions olarak. Ama oğlum o adam nasıl kaçtı oradan? Hii. Ulan adam ölse baron alacağız. Baba baba Viktor ultisine bak. Benim gibi Viktor oynuyor adam. Bok gibi. E arkada Morgana yakalanmış. Armut yapma reis. Armut yapma reis. Öldü. Hmm. Oğlum bu kadar öndeyken nasıl kaybediyoruz? Bak adamlar R N G ve Damwon bu konuda çok... Aha! Kaysa ne yaptı lan? Oha! Armut'a bak nasıl gülüyor. <laughs> Nasıl kesti lan onu oradan? O alan çok vurdu. Kolektör var. Tahsildar sayesinde öldü adam. Bu arada bu maçta tahsildar kasılır. Karşıda tank yok zaten. Teknar var. O da böyle yüzde yüz tank olmuyor. Sion gibi olmuyor. Volibear gibi falan değil. O yüzden okey. Yalnız bu Victor'un burada ölmesi lazımmış ya. Valla. Rumble da çok kötü ult atmış. Ay Morgana iyi tutmuş. Morgana iyi tutmuş Armut'u. Yalnız Gnar'ın orada sıçrası olsa yamultacakmış bizi. Uy. <laughs> Kendi bile şaşırdı. Yat oğlum aşağı. Uy, uy. Uy. Oğlum kazanamadık mı lan? Ana. Nasıl lan? Her şeyi attık yenemedik. Oha. Oğlum bir şey diyeyim mi? Yemin ederim yaylım ateşine gidiyoruz ha. Bak adamlar Viktor ulti basıyor, E basıyor, W W atıyor. Varus sağa sola ok sallıyor. Oo, Armut'tan güzel ulti. Direkt ölüyor bizim çocuklar.
Bu arada şu an öndeyiz ama mesela çok altın farkı var. Şunu fark ediyorsunuz değil mi? Benle izlerken ben mesela altın farkına bakmadan fark etmedim. Altın farkına bakmadan delikanlı gibi ya abi biz bu maçta veya işte Mad Lions biz bu maçta yedi K öndeyiz diyor mu sizce? Bence diyemiyor abi. Veya işte altı bin altın öndeyiz diyor mu? Diyemiyor. İşte bu R N G'nin iyi oyunu olmuş oluyor aslında, anladınız mı? Mesela adamlar savaşlardan nasıl çıkıyor farkındasınız değil mi? Hani böyle çok kötü, ooo tamam maç bitti kazandı Mad Lions derken adamlar savaşı birden en kötü bire bire, işte ne bileyim ikiye üçe sıfır çıkacakken Mad Lions ikiye bir çıkıyor falan R N G. Yani Damwon'dur, R N G'dir, bu takımlar bunları gerçekten çok iyi yapıyor. Takım savaşını çok iyi oynuyorlar abi. Bu konuda hani söylenecek çok bir şey yok zaten. Gösterilecek, öğretilecek de takım savaşı konusunda çok bir şey yok. Boş ver, takım savaşı atmayın. Tekli dereceli de zaten herkes sağa sola koşuyor. Takım savaşı da atmayı verin. Onu da bilmeyi verin yani. Ya güzel bir şey olsa ben size söylerim ya. <laughs> Güzel bir şey olsa ben yaparım yani. Yalnız Baron'u direkt alırız. Bak. Hani tuzla buz ederiz Baron'u. Hasar vuran orta koridorumuz var. Hasar vuran ormancımız var. Kayısa'mız var. Aha. Riske atmadık. Güzel güzel. Riske atmayalım zaten. Onun yüzde ellisi. Ama orta koridor kulesi gitti mesela bunu denediğimiz için. Bunu denedik, orta koridor kulesi gitti. Ama problem yok ya. Çok çok da problem değil. Farmlara şöyle bir bakayım. Bu maçta hiç farmlara bakmadım. Bu arada Xiaohu yani R N G'nin üst koridoru arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok böyle ne oynasa adam farmda böyle hep koridorda böyle hep dakika farm falan yapıyor ama bu maçta mesela yapamamış. Bunda ben Armut'un iyi oyun olduğunu düşünüyorum. Armut böyle yan koridorlarda falan Gnar'ı gördüğü yerde öldürebileceği için Gnar'ı yan koridorda ilk maçtaki bu eşleşmede olduğu gibi rahat oynayamıyor. O yüzden de farm konusunda çok da öne geçmiş değil veya da dakikayla eşit gitmiş değil. Bu arada alt koridorda bakın şu an üst koridor kulesini bedavaya vereceğiz. Bu hiç hoş bir şey değil. Yani bedava. Hiç orta koridor kulesini alırsak yine okey de. Tamam, bunu aldıysak okey. Bak yan koridordan ikinci kuleyi alsak belki okey değil ama orta koridor kulesini takaslarım abi. Sabaha kadar takaslarım. Şey gibi şey muhabbeti oluyor ya bunda. İşte satrançta kale yedik, at yedirdik veya fil yedirdik. Kale genelde daha önemli ya, öyle düşünün, veya vezir yedik. Orta koridor kulesi vezir abi. Yan koridorlardaki ilk kuleler piyon, tamam mı? Diğerleri at, fil, öyle gidiyor. Nexus şah. Al size satranç şeklinde bile anlatıyorum. Daha ne yapayım? Daha ne yapsın bu adam size? Yalnız bak şu an engage attığımız an, yani savaş başlattığımız an rakibi yok etmemiz gerekiyor. Bir, savaş başlatacak. Bak şu an adamların hiç görüşü yok. Sıfır görüş. Bakalım ne yapacak R N G. Burada mesela maçı direkt kapatabiliriz. Ejder için savaşmaya gelirlerse. Çünkü tamamen görüşleri olmayan bir yere giriş yapacaklar. Alistar burada hiç yoktan bir tarafta görüş alalım deyip oraya görüş atıyor. Yalnız Baron'a gidebilir adamlar biz de Ejder'deyken. Gerçi alamazlar ki lan Baron'u. Nasıl alacaklar? Alamazlar, alamazlar. Varus A D carry.
Varus değil ne bileyim Tristana, Kai'Sa, Maisa, Xayah Maya olsa belki okey de. Onunla zor. İttir abi orta koridoru. O Varus'tan ulti kaç çok güzel. Bak alt koridoru ittiriyoruz. Çok güzel çok güzel çok güzel. Baron'u bırak koş. Baron'u bırak koş diyeceğim. Koşma koşma. Tamam vazgeçtim. Adamlar direkt giriyor. Alt koridorda Humanoid ne yapıyor? Rumble bas oğlum ultiyi şuraya. Bak bu çok iyi takas. Bu çok iyi takas. Bu çok iyi takas. Oy! Oho! Armut efsane yerden geliyor. Oy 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 oy. Cloud nine tarafı diyor ki G G. Oğlum bu arada efsane bak. Bence bak işte bu abi bak. R N G'yi hataya zorlayan taraf Mad Lions. Bak izle. Şimdi Ejder alıyoruz. Mad Lions Ejder alıyor. Baron'a gidiyor, tamam mı rakip? Mad Lions da diyor ki tamam abi Baron'da görüş alırsan al, bana ne diyor. Çok mantıklı. Lucian hemen diyor ki tamam abi Baron'u zaten geç yap. Ama bak burada Varus nişancı olması önemli. Varus, Varus, Jhin bunlar hızlı alamaz. Diyor ki tamam abi bırakın Baron tarafındaki görüş onların olsun. Biz orta koridoru ittirelim. Adamların geri döndüğünü düşünüyor olabilirler. Buradan geçirmeyecekler. Şu an Mad Lions buradan geçirmeyecek. Eğer geri dönerse rakip. Hemen Var, zaten Wukong'un ışını var. Üstüne döndü. Şu an Baron yaptıklarını biliyoruz. Ve biz o tarafa gidiyoruz. Şimdi Lucian da alt koridor kulesine vuruyor. Savaş yapacağımız kesin olunca ışınlan atıyor Lucian. Bakın. Rumble var zaten bizde. Rumble bu savaşların hani Baron, Ejder bu pitlerde Rumble, Wukong bu karakterler çok güçlü. Leona'dan çok iyi yani fena olmayan bir ulti geliyor. Ama Wukong öyle bir yerden geliyor ki yani zaten Varus direkt tuzla buz. Yine Viktor çok yaşıyor ha. Bak yine Viktor çok yaşıyor, şaka yapmıyorum. Helal olsun adama yani. Ve burada öldürüyor. Burada Baron'u da alıyor. Mad Lions tarafı. Of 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 of. İnhibitörü açacak mı Armut? İnhibitörü açmayacaksan niye teleport attın lan Armut? Koridorları ittirmek için. Gerçi açar lan inhibitörü. Niye açamasın ki? Of yalnız üç koridorda ittirdiler. Bir tane daha mı inhibitör geliyor? Oy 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 yalnız. Oğlum hepsini mi açacaklar lan? Oğlum oyun mu bitti? Oy oy oy. Hayatımda yemin ederim Baron'u aldık bak. Bir takım savaşı kazanıyorsunuz. Baron alıp üstüne üç inhibitör kaybettiniz mi lan hiç? Yemin ederim ilk defa görüyorum. Oha! Yuh lan. Koridorlar çok iyi durumdaymış ha. İşte abi koridorları da bak. Dediğim gibi R N G girmek zorunda kaldı ya. R N G girmek zorunda kaldı. R N G orada Baron'a girmek zorunda kaldı. Girmeseler alt koridor inhibitörünü kaybedecekler. O Baron tarafında üstüne dönse R N G bu sefer Mad Lions başlayacak. Sıkıntı. R N G o Ejder Baron takasını yapmaması lazımdı. Çünkü Baron'u alamayacağı belli zaten. Of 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 of.
Hop, Viktor öldü. Rumble öldü. Önemli değil. Önemli değil. Önemli değil. Orada Varus'un ultisi gitti. Çok güzel. Oğlum Varus ne kadar çok vuruyor lan. Uy, tek yedi Kai'Sa'dan. Tek yedi Kai'Sa'dan. Kai'Sa'dan bir ulti. Aha. Oğlum Varus ne kadar çok vuruyor lan. O da öldü. Nice. Burada Mad Lions maçı kazanıyor. Çok ciddi söylüyorum. O pozisyonu ben tekrar açmak istiyorum. Size detaylı anlatmak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi alt koridorda Lucian kuleye vuruyor ya. R N G tarafı burada şuradan geçmezse geçemeyecek. Geçemediği için buraya da girdikleri için artık buranın bir çıkışı yok. Çıkış Baron. Rakibi Baron'a çekip savaş yapıp bire bir, iki iki falan çıkmak vesaire veya Baron alabiliyorsan Baron alacak. Bakın Mad, Mad Lions bakıyoruz buraya. O sırada da buraya bir tane mavi trinket geliyor. Ama üst koridor Mad Lions'ın koridoru ittiriyor. Orta koridoru zaten ittirdiler. Alt koridoru zaten inhibitor kulesine vuruyor Lucian. Otomatikman burada R N G üstüne döndüğünü düşünün. İki kişi üstüne döndü. Sallıyorum Gnar artı Viktor. Bu sefer Mad Lions Baron'a başlayacak veya burada rakibi sıkıştıracak. Baron'a başlayacak vesaire. Bu sefer ne olacak? Ya base atmaya çalışırsan bu izini bozacaklar da. Tut ki base attı iki kişi. Gnar base attı. Bu sefer Lucian alt koridordan Baron'a doğru yürüyecek. Buradaki dörtlüyü sıkıştırmaya çalışacaklar. Gnar'dan ya da Viktor'dan artık alt koridora kim gittiyse onun ışınlanını kullandırmaya çalışacaklar. Işınlan avantajı yapmaya çalışacaklar falan. Uzuyor da uzuyor muhabbet. Ama R N G burada bunu seçiyor. Çok kötü bir tercih değil dediğim gibi ama Rumble burada çok büyük fark yaratıyor. Bakın Morgana direkt içeride kalıyor, zaten ölüyor. Bir de Wukong inanılmaz yerden geliyor. Armut iyi ki yürüyerek gelmiş. İyi ki yürüyerek gelmiş. Buradaki savaşta biz maçı kazanıyoruz zaten. Baron alıp üç inhibitör açtık oğlum. Koridorların ne kadar güzel ayarlanmış olduğunu hayal edin. Maç burada bitiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada seksen bin aboneye çok az kaldı. yüz bin abonede yüz bin R P çekilişi var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Dipnot olarak geçeyim. YouTube'a özel olacak. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.